Sinirliyim onlara. Onlara bayağı sinirliyim. Hasan ve Furkan. Bunun bedelini ödeteceğim size. Çok kızgınım onlara. Arkadaşlar ben onların evine geldim. Dediler ki sen bizim işçimiz ol, hadi yürü dediler. Ama ben de kabul etmedim. Oğlan kovulursun dedi. Burası benim evim, benim. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu evi ben yaptım. Bu köpek benim. Bakın otur kalk, otur kalk, otur kalk, otur kalk, otur kalk. Aferin sana. Bakın gördünüz mü?
Evet doktor bey.
Emir'e yaptığımız şaka. <laughs> Emir'e yapmıştık bu şakayı. Neyse gidelim. Oğlum ben özledim mi? Bunlar seni dövüyor değil mi oğlum? Şu an birisi Hasan'ı görüyorsunuzdur umarım. Tarlayı topluyor benim ölümlüden yaptığım. Arkadaşlar yemin ediyorum ben bu evi Bade, Emir üçümüz yaptık. Gelin. Bakın sandıklarımızı gösterelim. Gizli geçtiğimiz de öyle değil yani. Ayazda yürüyen bile donduran kılıç var. Bakın şimdi. Gel lan buraya, seni bir orada kaldır. Gördünüz mü? Ben bunu denizden çıkardım. Oltam vardı. Ortam vardı. Ayazda yürüyen kitabı çıktı. Yani çok şaşırtıcı değil mi? Denizden ayazda yürüyen botu çıkarılır mı ya? Bana inanın ya. Ben doğru söylüyorum. Bunları da çok kızgınım. Bunu da ben aldım köyden. Hasan tarlayı düzenliyor. Okey. Şurayı alayım da. Hasan tarlayı düzenliyor. Furkan da mağarada. Evet. Furkan da mağarada. Furkan!
Ne oldu kardeşim? Gidecek misin?
Yok gitmeyeceğim dedi. Ne yapıyorsun lan orada? Dur ben de geliyorum.
Gelme lan.
Geliyorum lan, geliyorum, dur. Hala bak kızgın. Ne yaptım oğlum? Aa, video bitecekti. Kanki bak. İskelet mi öldürdün sen? İskelet kokusu geliyor burnuma.
Nereden bildin? Allah, yayını aldın da ondan.
İyi. Yayı bana versene.
Niyeymiş?
Oğlum bir kere ver de bir atayım ok ya.
Hakkım yok, nasıl atacaksın?
Öf, sen de haşan makinesi misin ya?
Kayak yaptığına inanamıyorum.
Hem de her türlüsü. Aa, şuraya bak. Tepe taklak aşağı gitti. Yüzme biliyor muydu?
Bir de buraya çıkmak için bloklar koymuş. Allah.
Telefonum mu çaldı? Nasrettin Hoca.
Bu Furkan ve Hasan anca tarlayı, Hasan tarlayı topluyor anca. Furkan da anca madene gidiyor.
Neredesiniz? Orası neresi? Çocuklar da mı orada? Nasrettin Hocam nasılsınız?
Böyle lan.
Sağlığınız nasıl?
Hasan ne yapıyorsun kanki? Büyümemiş bunlar. Gel gidelim ya.
Lan siktir git.
Oha tamam lan tamam. Bunlar bana bayağı kızmış. Neyse.
Hocam yolduysanız isterseniz biraz hasta gibi sanki.
Neyse arkadaşlar.
Bir de paraşütle atlayacak. Çok heyecanlı olmalı. Bence endişe etmeye gerek yok. Nasıl olsa Nasrettin Hoca daha 25 yaşında sayılır. <laughs> Evet yani endişeye gerek yok. Nasıl olsa turp gibi maşallah.
Bakın 3 tane.
Heh, tekrar arıyor. Hastane mi?
Yemek tutmuyor.
Yeterince
Buradaki son balık. Neyse gidelim biz. Ha balık göründü. Burada balık yok.
Dünyada her gün
Bizim derinliklere gidelim.
insanların en iyi öğrencisi olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi.
Ha geliyor.
Hı?
Hadi, anahtarların hepsini buldum.
Çünkü Dodo hep bir adım önde gidiyor.
Bu işe dur demenin zamanı gelmedi mi?
Delme.
Aklında ne var Lili?
Bunu da...
Durmadan balık geliyor yemin ederim. Ne şans bize.
Ay.
Ne geldi lan?
Ne?
Oha bu geldi.
Buna inanmayacaksın.
Seni korkutmak istemezdim İbi. Tuhaf göründüğünün farkındayım.
Gidişinde tuhaf olabilir.
Allah Allah. Hep de Morine geliyor ya.
Eğlenceli olamaz mısın?
Neler oluyor orada? Bana da anlatır mısınız?
Balık dostu size Dodo'yu getirdi.
Peki bunu nasıl başardınız?
Guma ormanından sonra Dodo'yu takip ettik. Ama elimizden kaçırdık.
Sonra
Hiko Baba da Dodo'yu gibi sarmaşıklara dolanmıştı. Biz de onu kurtarıp hemen size getirdik.
biz olmasaydık hala hapiste.
Ha, peki Robocopter'e ne oldu?
Robocopter. Maalesef Guma ormanında aldığı darbelerden sonra kontrolden hiç yapmadığı gibi davranmaya başladı.
Balon gitti.
Birlikte uçarken beni bir anda aşağı bıraktı. Az kalsın yaralanıyordum. Sonra arkasına bile bakmadan gitti.
Tamam. Başına gelenlere üzüldüm. Anahtarlarla bağlı eşyalarının nerede olduğunu artık söyler misin lütfen?
Hepsi Robocopter'de ama onun da nerede olduğunu bilmiyorum.
O zaman Robocopter'i bulalım.
Ama önce maden şehri Kattu'ya gidip 10. anahtarı almalıyız.
Dodo'yu yanımızda götürmeyeceğiz değil mi?
Tabii ki götürmeyeceğiz.
Bakın. Şuraya bırakabiliriz.
Bence de burası uygun.
Buraya mı bırakacaksınız? Ben yine de teşekkür etmeliyim. En azından kurtuldum değil mi?
Sen Kattu'ya gitmek için uğraşırken biz çoktan anahtarı almış oluruz.
Merak etmeyin. Çok yakında yine karşılaşacağız.
Anlaşılan herkes sıkılmış. Size bir şarkı söyleyeyim mi?
Oha isim etiketi geldi.
İşte anahtarı bulduk.
Ay, İsim etiketi de olabilir.
Neyse ki şarkıya gerek kalmadı.
Kemerimi bağladım, gidiyoruz.
Merhaba. Hoş geldiniz. Ben İbi. Bunlar da
Onlardan önce ben hemen söyleyeyim. Tosi'nin dedesi Tidebo'nun emanet ettiği anahtarı bulmak için geldik.
O zaman doğru yerdesiniz. Tidebo bir torunu olduğundan bahsetmişti. Peki
Neyse gidelim bize eve.
Önce görmek
Şu iyi Furkan ve Hasan'dan da onları öldürüyorum. Onları infaz edeceğim.
Özel bir odada saklıyormuş.
Ya da onlara işkence yapacağım.
Hemen alabilir miyim?
Hepsi görecek onların.
Hop. Bekleyin.
Ne yaptım lan tekneyi? Ha, tamam.
Yer altına mı ineceğiz?
Göreceksiniz.
Evet ama korkmanıza gerek yok.
Hiç istemeyeyim yaparım.
Her zaman yaptığımız bir şey.
Biz gitmesek de burada gözcülük yapsak.
Hop.
Şimdi arkadaşlar biz de şu yemek sandığa koyalım.
Madem öyle anahtarı kendi gözlerimizle görelim.
Yine pişman olacağız gibi bir his var içimde.
Söylenmeyi bırak Pumba.
Ben de seninle geliyorum hoppa.
O zaman biz de arkaya geçelim. Hop.
Hazır mısınız?
Oo, neyse ki yavaşmış.
Bu çok eğlenceli.
Tamamdır. Şimdi sandıkları düzenliyorum ben.
Hani çok eğlenceli olacak.
Bu yatakları köylülerden çaldık yalnız.
Kaktüste birkaç türlü maden çıkıyor.
Hepiniz görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.